Merhaba. Ben Rainbow Dash. Ben bu filmin ben bu filmin ana karakteriyim. Fakat biz hepimiz ana karakterlerdeniz. Sadece en çok anlatan ben olacağım. Biz aynı, aynı okulda tanışan, aynı kursta tanışan, dans, dans eden, bir anda tanışmakta kanka olan insanlarız. Her zaman birbirimizi çok sevmişizdir. O kadar sevmişizdir ki okul çıkışları bile annemizden gizli gizli eğlenceye çıkardık. Çok güzel bir histi bu. Gerçekten. Bizim bir de çok sevecen bir öğretmenimiz var. Bu da bizim dans öğretmenimiz. Saçları karmaşık olabilir. Çünkü o böyle tip saçları çok sever. Ayrıca çok iyi kalpli bir insandır. O kadar öğretmeyi bilen, o kadar dans, dansı bir anda öğreten insanlardan biridir o. Biz de onu çok severiz. O kadar severiz ki hayran kalmışızdır. Durun kızlar, bırakın. <laughs> Tamam öğretmenim. Aynı zamanda dans, dans şeyini çok sevmişizdir. Mesleğini bile yapabiliriz. Büyüyünce hep aynı okullarda, aynı kurslarda okumayı istiyoruz. Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. Hiç aramızda farklılık yok. Hepimiz çok seviyoruz birbirimizi. Öğretmenimizi de çok seviyoruz. Ama biz tehlikedeyiz. Şimdi bunu yapanın kimin, kimin olduğunu söylersek bu gerçekten büyük bir karmaşaya yol açar. Hepimiz ayrı yollardan kaçtık. Peki sonra nasıl buluştuk? İşte o bir hikaye. Bizim güçlerimiz herkesi yenebilirdi. Gerçekten çok garip bir histi. Bunu yapanın kim olduğunu biliyoruz ama sizlere söylersek sürprizi kaçar.